E, Esendere Yüksekova yolu iki bin yirmi iki sene sonunda ihalesi yapılmış olup e, Baskınlar Renyol Paşaoğlu noktasında devam etmektedir. on beş kilometre bölünmüş yol olmak üzere e, bir tünel, iki viyadük, toplamda otuz kilometrelik bir kesimde bölünmüş yol, gerekli kavşak ve duvar çalışmaları yapılmaktadır. Yapılacaktır bu iş kapsamında.
Çalışmalarınız ne durumda? Bu yıl içerisinde kaç kilometre hedefliyorsunuz? Neler yapacaksınız?
E, bu sene başına çalışmalara başladığımız Yüksekova Esendere yolunda e, yaklaşık sekiz yüz metre betonarme duvar, gerekli altyapı çalışmaları yaptık. iki buçuk kilometre yolda şu an çalışma yapmaktayız. Ee, bir yirmi güne kadar inşallah iki buçuk kilometre e, asfalt çalışmalarımız e, bitmiş olacaktır. Çabaları göstermektedir. Onların çabaları için de kendilerine teşekkür etmekteyiz. E, bugünlerde gerçekten bize iyi destek vermekteler. Bizi de bu konuda yalnız bırakmamaktalar.